2 saat kaldı. Adım polis kayıtlarına geçerse biterim. Asla, asla polis memuru olamam.
Söylesene Çameli. Seçimimi beğendin mi?
Bir daha bakayım. Taç Mahal gibi nefes kesici. <laughs>
Aynen, aynen öyle. Benim seçimlerim harikadır. Ve gönülden sevdiğimde asla vazgeçmem. Evet, daha bugün onunla evlendim.
Ne? Yani bu gece ilk geceniz ve siz buradasınız.
Doğru. Ama o orada, ben burada. İnsanlar balayında cennet köşesine gider. Ben de buradayım, hapiste.
Sorun etme yakışıklı. Karım bunu sorun etmiyor gibi, sen de etme.
Hey merhaba. Ben o serserinin karısı falan değilim. Tamam mı? Ve sen? Sana kaç kez bu evliliği kabul etmediğimi söyleyeceğim. Yeter artık. Bu saçma sapan yalana bir son ver.
Ben mi yalan söylüyorum, sen mi?
Ben yalan söylemem.
Öyle mi? 6 saat öncesini hatırlar mısın acaba, her şey netleşir.
Bak, bana zorla her istediğini yaptıramazsın.
O zaman sen de bana dediğini yaptıramazsın. Ayrıca ben artık senin kocanım Dhanak. Bu konuyu uzatmak istemiyorum.
Neden istemiyor musun? Bu durumda nasıl konuşmayacaksın?
Ya sen kim oluyorsun da ne yapacağımızı söylüyorsun?
Ben hiçbir şeyin değilim.
Bak, önce bir karar ver. Eğer karımsan bana karış, tamam. Ama eğer karım değilsen ne istersem onu yapayım. Bunun neresini anlamıyorsun?
2 dakika sus, tamam mı? Eğer tek bir kelime daha söylersen...
Bu serseri bu kez masum. Sustum.
Serseri, kim ne derse desin. Ama bence açık. Ben %100 eminim ki ikisi karı koca. Gerçekten de evliler. Baksanıza ona neler neler söylüyor. Kocan olmasa katlanmazsın. <laughs>
Hey yakışıklı, bu kız seni kafese koymuş resmen.
<laughs> Dünyadaki her koca kafeste zaten. Bir de ben eklendim o kadar. <laughs> Evet, onun kocasıyım. Ay! Bu ne? Ne bu? Ay! Fare! Fare, yakalayın, yakalayın! Ay, yakalayın! Ay, ay, biri yakalasın! Ay çok kötü, şuna bak fare!
Daha küçük bir fareden korkuyor. Ama kendini
Fare! Fare, yakalayın, yakalayın! Ay, yakalayın şunu, ısıracak beni! Yakalayın şunu hemen! Hemen yakalayın! Ay, ay, biri yakala sen! Ay çok kötü, şuna bak fare!
Hey, bırak elimi Raghu.
Daha önce hiç karakola gittin mi?
Ben iyi bir adamım.
Aa, sen bana laf mı sokmaya çalışıyorsun ha? Sakın öyle bir şey deneme, yoksa hiçbir işe yaramaz bu.
Kızımın orada olması bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Gidip onlara her şeyi anlatacağım.
Ne diyeceksin ha? Bana şimdi söyler misin ne diyeceksin ha?
Bak, bunlar Mumbai polisi. Yanlış bir şey dersek şansımız kalmaz. Oraya gittiğimizde her şeye hazır olmalıyız. Ne sorarlarsa sorsunlar doğru cevapları vermemiz gerek, tamam mı?
Hayır.
Tam annenin oğlusun.
Bak benimle bir daha bu şekilde konuşmaya kalkma sakın.
Yoksa ne yapacaksın ha?
Yoksa sana senin dilinde cevap verebilirim.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Neyse tamam, onu bırak. Bir oyun oynayalım, olur mu?
Bak ben buraya seninle oyun oynamaya gelmedim. Seninle gelmemin tek sebebi kızımı hapisten kurtarmak.
Ben de buraya seninle evlenmek için gelmiştim zaten, değil mi?
Ha?
Deli adam. Oyun derken ben pratik yapalım demek istedim. Ben polis olup sana sorular soracağım ve sen Mahendra Parekh cevabı vereceksin. Kızını hapisten kurtarmak istemiyor musun ha? O zaman cevap vereceksin. Polis soruyor. Adınız? Hey, adın Mahendra Parekh değil mi?
Evet.
Neden öyle şaşkın gözlerle bana bakıyorsun?
Mahendra Parekh.
Öyle değil, dur. Polis soruyor, söyle adın ne?
Mahendra Parekh.
Tamam. Elinde onun kızın olduğuna dair kanıtın var mı?
Kart. Evet, bir kart var.
Banka kartı mı?
Bırak elimi Raghu.
Bırakmam çünkü çok korkuyorum tatlım. Ben bu mahlukla aynı yerde duramam. Lütfen bir şey yapın lütfen.
Beni bu anlamsız bahanelerinle kandıramazsın. Bunu elimi tutmak için yaptığını biliyorum. Bırak.
Ama beni anlamıyorsun sen. Küçükken fare ısırdı beni. Hala farelerden çok korkuyorum. Ne dersen yaparım Dhanak. Lütfen lütfen koru beni.
Koruyamam. Bırak elimi dedim.
Tatlım bak hemen ayağımın altında bir şey yap ne olur. Hadi bir şey yap lütfen.
Tamam. Dinle. Eğer elimi bırakırsan ben de onu kovalarım.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten Raghu. Hadi.
Tanrım, Tanrım koru beni, koru beni.
Şşt, gel gel.
Karakol burası.
Hey! İçeri girince ne diyeceğini hatırlıyor musun? Benim oğlum ve senin kızın. İkisi de evli diyeceksin ve ikimiz akrabayız. Tamam mı? Anladın mı?
Tamam.
Tamam. Hadi girelim o zaman.
Hatırlayacağım.
Çok mu güzel görünüyorum Parekh?
Ha?
Neden hala suratıma bakıyorsun? İçeri girsene. Polislerin sorularını cevaplayalım hadi.
Mayı belgeleri hazırladım. Bir bakar mısın?
Sen baktın değil mi?
Evet.
O zaman ben neden bakıyorum?
<laughs> Hey, yakışıklı.
Hey yakışıklı.
Karın gerçekten de inanılmaz.
Karın gerçekten de inanılmaz.
Hem güzel hem de akıllıymış, değil mi?
Hem güzel hem de akıllıymış, değil mi?
<laughs>
<laughs>
Tatlım ne kadar da yetenekli. Şundan eminim. Senin kalbin de bana karşı boş değil. Sen de beni seviyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.